Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı biber dolması yapıyorum. Yazdan buzluğuma attığım dolmalık biberlerim var. Bunları kullanacağım. Domates rendem var. Doğramış olduğum kuru soğanlarım var. Biberlerin üzerlerine kapatmak için dilimlemiş olduğum domateslerim, nanem, 2 yemek kaşığı dolusu domates salçası, yeterince tuz, pul biber, sıvı yağ, 2 su bardağı pirinç kullanacağım. Pirinçlerimi güzelce yıkadım. Karıştırma kabıma aldım. Üzerine domates salçamı ilave ediyorum. Ben 4 tane büyük boy kuru soğan doğradım. Rendelemiş olduğum 3 tane büyük boy domates, yeterince nane, sıvı yağ, tuz, pul biber ilave ederek malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ben iç harcını pişirmiyorum, çiğden kullanacağım. İnanın bu şekilde hem zamandan tasarruf etmiş oluyorsunuz hem de gerçekten aynı lezzeti elde edebiliyorsunuz. İç harcımı dolmalık biberlerimin yarısına kadar koyuyorum. Elimle de sallayarak harcın iyice dolmanın içine yerleşmesini sağlıyorum. Üzerine dilimlemiş olduğum domatesle kapatarak tencereme alıyorum. İç harcımız pişmediği için eğer dolmalık biberlerin ağzına kadar doldurursak pişme esnasında şişecek ve taşacaktır. Bu görüntü de güzel olmayacaktır. Bu nedenle dolmalık biberlerimizin yarısına kadar doldurmamız yeterli. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yükleyeceğim bütün videolardan anında haberdar olmak için de zili açmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumda yazarsanız onları okuyorum ve mutlaka dönüş yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Dolmalık biberlerimizin yarısına kadar iç harcımızdan dolduruyoruz. Üzerine bir dilim domatesle kapatıyoruz. Ben 2 su bardağı pirinç kullandığım için 4 su bardağı da kaynar su ilave ettim dolmalarımın üzerine.
Ocağa alıyorum. Kaynara çıkınca altını iyice kısarak pişmeye bırakıyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Dolmalarımız piştikten sonra kapağını açmadan soğumaya bırakalım. Soğuyan dolmalarımızı artık servis yapabiliriz. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.